Yeniden merhaba sevgili takipçilerimiz. Şimdi sizlere tanıtacağımız ürünümüz Elit Battaniye Takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Elit Battaniye takımımız 6 parçadan oluşuyor. 4 adet yastık kılıfımız var 50'ye 70 santim ebatlarında. Bir adet battaniyemiz var. Gördüğünüz gibi yatağımızın üzerinde yatak örtüsü olarak da günlük hayatta serilip kullanılabilecek tarzda bir ürün. Yine aynı renkte bir adet çarşafımız var 200'e 220 santim ebatlarında. Yastık kılıflarımızın hemen kenarındaki yine Fransız güpür dantel detayına dikkat çekmek istiyorum. Gerçekten güzel durmuş. Şık bir tasarım olmuş. Ürünlerimiz pamuk saten karışımı kumaştan oluşmakta. Zaten battaniyemizin yapısı da kendinden desenli, motifli, yumuşak bir dokuya sahip. Battaniyemizin hemen etek kısmındaki Fransız güpür dantel detayına yine üç bir tarafını çevrelemiş, dikkat çekmek istiyorum. Gerçekten çok şık olmuş, güzel bir tasarım olmuş. Ürünümüzün görmüş olduğunuz rengi pudra rengi. Bir de burada yer almayan ama stoklarda mevcut olan cappuccino rengi de sistemlerimizde mevcut. Ürünümüzü beğendiysek eğer her zamanki gibi ne yapıyoruz? Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişleri verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.